Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün Stepn hakkında konuşalım istiyorum. Yenilikler nelerdir diye size bilgi vermek istedim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmazsanız ve bildirim zilini açarsanız içeriklere önceden erişebilirsiniz. Bu arada Telegram linkimiz açıklama kısmında mevcut. Oldukça aktif soru cevap ve sohbet yaptığımız bir grup var. Her zaman buraya bekliyorum. Bildiğiniz gibi bugün Stepn'e bir güncelleme geldi. Bu güncellemede beş ayakkabı birleştirme olayı, yani ayakkabı yakma olayı halk arasındaki tabirle bu eklendi. Birazdan hepsini detaylı açacağım. Ee, önce şuradan bir özet geçelim. Bu beş ayakkabı birleştirme olayı e, neydi? Ona bir bakalım. Bu arada bunu daha önceki videomda anlatmıştım. Sağ üst köşeye şu an bırakıyorum. Oradan tıklayıp detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ama ben size bir özet geçeyim. Bu beş ayakkabı birleştirme olayı şuydu. Örnek veriyorum. beş tane common ayakkabıyı birleştirdiniz. Karşılığında bu beş ayakkabıyı yakarak garanti bir şekilde bir tane uncommon alıyorsunuz. Ama bu uncommon şuradaki tabirle synthesized, yani sentezlenmiş e, bir uncommon. Statları normal bir uncommon'dan yüzde yirmi daha yüksek. Yani elit uncommon gibi düşünebiliriz. Daha e, güçlü bir uncommon alıyorsunuz. Normalde bunu bulmanız imkansız. Sadece bu beş ayakkabıyı birleştirerek alıyorsunuz. Bir de şöyle bir cafcaflı özelliği var. beş tane common ayakkabı birleştirip bir tane garanti uncommon alıyorsunuz. Ee, eğer şansınız varsa düşük bir ihtimal uncommon yerine rare'da gelebiliyor. Yani bir level daha üstü gelebiliyor. beş common birleştirip bir rare veya beş uncommon'a bir epic e, alabiliyorsunuz. iki level üstünü. E, böyle de bir özellik var. Ve bunlar yüzde yirmi statları güçlendirilmiş oluyor. Ayakkabının tipi mesela üç tane Walker, iki tane Jogger'ı birleştirdiniz. Ee, yeni çıkacak ayakkabı yüzde altmış Walker, yüzde kırk Jogger olur. Oran orantı yapıyorsunuz yani. Bunu dediğim gibi detaylı bir şekilde sağ üst köşeden az önce bıraktığım videodan izleyebilirsiniz. Bu özellik eklendi. Enerji paylaşımı yine o videoda anlatmıştım. Bitecek demiştik. Enerji paylaşımı bitti. Yani siz sekiz tane Solana ayakkabısı alıp bir tane B N B ayakkabısı alıp bütün enerjileri B N B ağında yürüyebiliyordunuz ya, artık o kalktı. Ee, hangi ağda kaç tane ayakkabınız varsa hakkaniyetli bir şekilde olması gereken buydu zaten. E, bu paylaşım olayı kaldırıldı. İşte feedback kısmı e, iyileştirildi gibi şeyler var. Bu hani sorunları bildirdiğimiz kısım. Onun dışında işte arayüz geliştirildi, animasyonlar geliştirildi falan filan. Gerisi önemli değil arkadaşlar. Böyle bir güncelleme. Ayakkabı yakım olayı güzel. Enerji paylaşımı çok geç kaldı ama en azından artık e, bitmiş oldu. Öyle diyelim. Şimdi e, şurada bir tablo var. Bunu ben yine size bırakırım arkadaşlar. Stepn Stats diye geçiyor. Bu kullanıcıların, e, bizim gibi bir sürü insanın, binlerce insanın geri bildirim yapmasıyla oluşturulan bir topluluğa açık bir arkadaşın sağ olsun yaptığı e, tablo arkadaşlar. Bizim verdiğimiz verilerle oluşturuluyor bu. Şimdi luck kısmına geldiğimizde burada şu şunu gösteriyor. Sol taraf harca, e, kaç enerjilik yürüdüğümüzü, aşağı tarafta e, luck statımızın kaç olduğunu gösteriyor. Mesela şu ne anlama geliyor? Şu açık renk olanlar yukarıda yazıyor zaten. E, göreceksiniz. Mystery Box Level bir koyular, Mystery Box iki böyle böyle sırayla gidiyor. Şimdi bu ne anlama geliyor? Burada tabii e, biraz yanlışlık var. Ben bunu size doğrusunu birazdan söyleyeceğim. Mesela diyor ki ilk kez nerede düşmeye başlıyor? Bakın buralarda hep çarpı var.
iki enerjiyle, burası bir enerji, burası iki enerji. iki enerjiyle kutu ne zaman düşüyor level bir kutu? Bakın sırayla gelin, şurada düşüyor. M B bir yani M B level bir, Mystery Box level bir, iki nokta iki diyor. iki, iki enerjiyle yürümek anlamına geliyor. sekiz de luck statını temsil ediyor. Yani diyor ki iki enerjiyle sekiz luck statla yürürseniz diyor, e, garanti veya garantiye yakın Mystery Box level bir düşürürsünüz diyor. Ama tabii ki e, bu sanırım garantiye yakın oran. Çünkü e, iki statla bile düşüyor arkadaşlar. E, şahsen kendi ayakkabımda dört nokta küsür olan bir tane e, ayakkabım var luck. Neredeyse iki günde bir kutu düşüyor iki enerjiyle yürüdüğüm halde. Dolayısıyla buna çok takılmayın. Bu garantiye yakın düşme oranlarını temsil ediyor yani. Mesela beş enerjiyle gelin bakalım. Level iki Mystery Box ne zaman düşüyormuş? beş enerjiyle. En yakın altı luck olursa düşüyor. Mesela diyelim ki dokuz enerjiniz var ya da sekiz enerjiniz var. Luck bir olsa bile düşüyor. Bakın sekiz enerji luck bir olursa Mystery Box level iki garanti düşüyor anlamına geliyor. Şimdi bu şimdi bir de şuna bakalım. Bu kutulardan gem ve scroll düşme oranlarına bakalım. Şimdi bu gems kısmına geldiğimiz zaman kutulardan ne düşeceğini görebiliyoruz. Mesela level bir Mystery Box'tan yüzde on yedi ihtimalle level bir gem düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Level iki Mystery Box'tan yüzde otuz dokuz ihtimalle en az bir tane level bir gem düşüyor. İşte level üç Mystery Box olduğu zaman yüzde doksan sekiz ihtimalle en az level bir gem düşüyor ve yüzde bir ihtimalle de mesela diyor ki at least level iki, en az level iki gem düşüyor diyor arkadaşlar. Buradan bunları inceleyebilirsiniz. Yani level bir kutu aldığınız zaman, açtığınız zaman gem düşme ihtimali yüzde on yedi. Peki scroll nasıl oluyor hocam? Gelin scroll'u da inceleyelim. Scroll'larda da yine aynı şekilde bu level bir kutuyu temsil ediyor. yüzde on sekiz ihtimalle common scroll çıkıyor level bir kutudan. Geri kalan ihtimal boş ihtimal yani. E, boştan kastımız iki üç G S T veriyor teselli ikramiyesi biliyorsunuz. O boş demek zaten. Şu yüzde seksen ikilik ihtimal. Level iki kutudan yüzde yirmi altı ihtimalle common scroll düşüyor. yüzde bir ihtimalle de uncommon scroll düşüyor arkadaşlar. İşte level üçte bir terslik oluyor. E, düşme ihtimali azalıyor ama uncommon düşme ihtimali bir anda üç x yapıyor. yüzde birden yüzde üçe çıkıyor. Ama bir garip tabi burası. İşte level dörtte gördüğünüz gibi yüzde üç ihtimalle common, yüzde yirmi üç ihtimalle uncommon, yüzde beş ihtimalle de rare scroll düşüyor. Yani az önce verdiğim Excel tablosundan bakabilirsiniz ka-, kaçla kaç enerjiye hangi kutuyu düşürebileceğinizi ve bu kutulardan yüzde kaç ihtimalle hangi scroll düşüyor, yüzde kaç ihtimalle hangi gem düşüyor. Buralardan bakıp faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında e, Twitter'dan bir duyuru yaptılar. Bilmiyorum gördünüz mü? iki bin yirmi iki Temmuz'da yeni Real yani yeni ağ geliyor arkadaşlar. E, yeni ağ geldiği zaman da enerji paylaşımlarında tabii ki e, bir farklılık var. E, bunu daha önceki videomda anlatmıştım. Dediğim gibi e, videonun başına sağ üst köşeye bıraktığım videodan onu izleyebilirsiniz. E, ilk üç ay boyunca bir, ufak bir enerji paylaşımı gibi bir olay var. O videomu izleyip bunu da öğrenebilirsiniz. E, yeni ağ geldiği zaman o geçerli olacak. Onun dışında şimdilik aklımdakiler bu kadar. Eğer başka bir şey olursa yine Telegram'dan, Twitter'dan konuşuruz. Her zaman gruba bekliyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.